Hocanın oğlunu kaçırdığında. Alo. Serdar Hoca'yla mı konuşuyorum? Evet, kimle konuşuyorum? Biz oğlunu kaçırdık. Ne? Ne olur oğluma bir şey yapmayın. Ne istiyorsunuz? İstekleriniz ne? Para mı istiyorsunuz?
Baba!
Oğlunu serbest bırakmak için birinci isteğimiz 100 bin dolar. Ha, TL olarak gönderme, direkt öldürürüz oğlunu. Zaten ekonomi kötü. Ya tamam, vallahi tamam, para sıkıntı değil ama ne olur oğluma bir şey yapmayın, hallederiz. Evet, ikinci isteğimiz. Bütün sınavları iptal edeceksin. Ne? Öldür. Bana bak, ben burada dalga geçmiyorum. Oğlunu öldüreceğim he.
Baba!
<laughs> Yo, dalga geçmiyorum. Öldür öldür. Ama asla sınavları iptal etmeyeceğim.
Belki bu yalnız misafir. Bu konuşma.